Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuz Pejo yüz üç çift silindirli ateşleme bobini arkadaşlar. Bu bobini yapmak için buraları kesip şu kısmı taşlama yapıp, yani burayı bunu bu şekilde takacaksınız arkadaşlar. Şapkasını bükeceksiniz. Şurada birazcık set oluşacak arkadaşlar. Çukurda değmeyecek. Bu tamamız arkadaşlar. Ee, bir adet algılayıcımız var. Algılayıcı ya da okuyucu sensör. Crank sensörü. Bu bir tane arkadaşlar. Biz bunu tek kullanacağız. üç adet ışık bobinimiz var. Birleştirip üç farzlı yeni model motosikletler gibi elektrik almayı düşünüyoruz. iki adet beyin soketi. Beyin iki tane kullanıyoruz. Algılayıcıyı bir. Bobinleri çift kullanıyoruz. Çık iki tane beyin çıkışı arkadaşlar. Şase kablosu. Beyinlere de geliyor ayrıca, içeriden bağladım. Burada da gördüğünüz gibi üst beyin bobinlerin şase kablosu var. Pabuç kısmı da var böyle. Bu buraya birleşecek. Algılayıcı kablomuz gördüğünüz gibi bir tane arkadaşlar. iki adet pembe kablo, bir adet yeşil şase kablo. Şasesi her tarafa dolanacak arkadaşlar. Ee, sistemimiz bu şekilde çalışırken arkadaşlar. Şimdi üç farzlı bobini yaparken arkadaşlar, yeni model motorlardaki gibi üç farz almak için şu görmüş olduğunuz bobin yuvasından bu bobine mıknatıs böyle dönerken arkadaşlar N S olayı olması gerekirken e, N ya da S karşılıklı denk gelince ikisi de aynı frekansta bobin veriyor arkadaşlar. yüz yirmi derecesi olayı var bu işlerde arkadaşlar. Normalde far bobini, şu bobinin, ateşleme bobinin olduğu yere far bobini, buraya da bir far bobini, buraya da bir far bobini takılmış olsa tam yıldız üçgen gibi, artık onların deyimi nasıl oluyorsa üç fars e, yıldız bağlantı oluyor herhalde arkadaşlar. Bu şekilde e, yapmamız için biz de bunun bobinin çıkış yönünü değiştirmeyi düşünüyoruz. Hmm, sargının üstünden çıkarken altından çıkış alıp frekansı değiştirebilir miyiz, o şekilde düşünüyorum. E, olmazsa e, iki farz olarak alacağız arkadaşlar. Üçüncü farzın yerini boş bırakacağız konjöktöre girişte. Tabi bunlar bu şekilde şu an bir prototip deneme. Olursa olur, olmazsa Peugeot'lar. E... Evet değerli arkadaşlar, malzememizi topladık.
Çift silindirli Peugeot'umuzun algılayıcı dediğim gibi tek. Beyinlerimizi taktık. Körükleri, lastikleri, her şeyi mükemmel. Orijinal olmayınca sevmiyorum. üç faz çıkışımızı yaptık arkadaşlar. Şuradaki ile şuradaki bobinin arasındaki paralel çalışmayı arkadaşlar dediğim gibi onun şeyini alttan bağladım. Yani bu şekilde dışarıya doğru sarım varken e, tam tersi içeriye doğru e, sarım şekli gibi oldu. O yüzden bakacağız arkadaşlar, ondan verim alabileceğiz mi? Sistemimiz bu şekilde. Motorumuz da burada yatıyor. Bu da göstereyim. Boyası biteli çok oldu. İyice kurudu arkadaşlar. İki adet bucimiz burada gözükmekte. Arkadaşlar. Egzozlarımız sıfır. Biraz toz çöktü. Burada da tek silindir ayırtalımız var. Ona da yeni egzoz attık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ha, bu arada bu da dört tekerlekli yapmış olduğumuz elektrikli arabamız arkadaşlar. Kısa bir videoya çıkartalım bunu da. Bu videonun arkasından da yayınlayabiliriz.